Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Jestik'i oynayacağız.
Jeff mi Jeff Killer mı? Neyse artık.
Diyemiyorum ki ben onu. Neyse.
Onunla kapışacağız.
Hepinize merhaba
Jestik'le işte.
Evet.
arkadaşlar. Bugün grupça oynuyoruz. Grup var.
Gelin toplanın buraya.
Neredesin?
Hadi
Ha.
Lan Lan bu beni vuruyor.
aşağı atlıyoruz, hadi gelin. Lan kimseye vuruyor.
Grup.
Gel Talha gel.
Oğlum yere düşüyorum aslında.
Hadi
Gidiyor muyuz?
Au!
onu çıldırtalım.
Gel gel gel.
Nerede? Nerede o?
Gel gel. Gelin bana.
Yedikil, yedikil, neredesin yedikil?
Beni takip edin ben.
Hadi grup.
Gel abi.
Dev Talha 2'yi takip edin.
Beni takip edin. Aa nerede lan manyak?
<laughs>
Aa, manyağın nerede olduğunu ben biliyorum iyi.
Nerede nerede?
Aa burada. Aa!
Nerede lan?
Evet, biz de gördük.
Burada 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 burada.
Burada burada.
Aa! Esma'yı öldü.
Öldü.
Ben kaçtım ben kaçtım.
Neden o kadar çok bağırıyorsunuz? O yukarı getiriyoruz.
Ya yukarıya gidiyorsun Allah.
Ben yine aşağı atladım.
Ben öldüm ya. Bıçakladı son anda beni.
Lan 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 beni vurdu. Lan beni de bıçakladı.
Ben en üste getirdim.
Dur.
Abi gözü yok gördün mü?
<laughs>
Geliyorum geliyorum.
Anacığım.
O üstte.
Üste çıktı, alta in.
Zeynep çok bağırıyorsun Zeynep.
Alta mı ineyim?
Evet, üstte.
Üste mi? Yemin et.
Evet, yemin billah.
Hey üstü. Hey üstü.
Esma oyununu oynasana.
Ne?
Gerçekten üstte.
Aşağı indirin, aşağı gelsin,
Ay.
Ben aşağı indiriyorum sana.
aşağı gelsin. Aşağı kovalayın.
Nerede ki şu an?
Oo totemda.
<laughs>
Öldüm öldüm öldüm. Dev Talha aşağı atladı.
Aa!
Ne bağırıyorsun?
Orada. Abi canım çok az.
Aa, beni de öldürdü.
Lan ben de öldüm.
Ya bağırmayın be, bağırmayın. Çıldıracağım.
O kadar çok bağırıyorlar ki.
İkisi. Neredesin lan Jeff Chiller? Aha burada.
Kısa bir susmadan sonra devam ediyoruz.
Beni yakala, onu bırakma.
Ben çatıda bekleyeceğim onu.
Abi çok hızlı bu.
Ben çatıdayım.
Evet.
Evet.
Esma öldü. <laughs>
Abi gel çatıya gerek. Gidelim.
Esma öldün mü?
Aynen çatıya çıkalım. Herkes çatıya gelsin.
Aynen orada.
Gel gel gel. Ay ya.
Düştü.
Zeynep sayesinde. Gelin gelin buraya gelin.
Birazdan düşeceğim galiba. Evet düştüm.
Ben düşmedim.
Ve ben yine düştüm. Heh, tamam.
Gelin toplantı yapalım.
Aa altıya bak.
Geldik.
Sadece
Tek Cihan abi gel.
Bakın ben ağacın tepesindeyim.
Cihan abi eksik.
Ama ağaçların.
Gel.
Defala gel Defala.
Neredesin ha? Yukarıdan bahsediyorsun.
Tamam.
Ben ağacın tepesindeyim.
Ben de.
Sıkıldım.
Bakın ben neredeyim.
Ben çıktım.
Gel.
Bakın ben neredeyim.
Neredesin?
Neredesin? Oradasın. Aferin.
Ağaç.
Aferin sana.
Cihan abi hadi gel.
Tala yer.
Ben kendimi feda ediyorum.
Ağacı çıkacağız.
Ona geliyor geliyor peşimde peşimde. Lan vurma.
Çık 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 yukarı çık, yukarı gel.
Lan öldürdü beni, öldürdü öldüm ya.
Talha bir tane bir salaksın he.
Ya gideyim be.
<laughs> Evet.
Ben Talha abinin yanına geliyorum.
Anacığım.
Nereye bağırma.
Ben yine kendimi feda ediyorum.
<laughs> Fedaymış, herkes öldü.
Erman sen niye aşağı atladın?
Saldırma bak,
Neden?
Niye atladın?
saldırma saldırma saldırma. Aa saldıramadı gerizekalı.
Tamam ben geleyim dur. Tamam değil mi? Tam bir gerizekalı.
Bana da saldırmadı.
Gözü yok ya görmüyor.
Lan yukarı geldi. Ay, ay, ay.
Yukarı mı geldi Talha abi ya?
Orada orada bak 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 bak.
Vay, öldüm, öldüm, öldüm.
Öldüm.
Talha abiye bak. <laughs>
Aa!
Öldüm yine ya. Abi vallahi diyor değil mi ya?
Abi yanlışlıkla atladım.
Oğlum çok hızlı bu. Benim ayağım kaydı.
Merhaba Talha abi.
Ayağım kaydı diye düştüm.
Ama nasıl yürüyor? Paytak paytak yürüyor. Hadi artık doğ ya.
Ben yine kendimi feda ediyorum.
Aa, bir daha aşağı düştüm. Oğlum
Ben de.
Fedaya bak be.
çok hızlı bu ya.
Fedaya bak be.
Git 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 git.
Balkona çıktım, balkona çıktım.
Aa, merhaba Talha.
Balkona çıktım.
Merhaba dev.
Ben ne devi ya?
Sen devsin.
Yok ben dev değilim tamam hayır.
O zaman dev Talha.
Cenabı koydu.
Onu da ben.
Aa!
Aha düştüm.
Vurma vurma vurma.
Cihan abi merhaba.
Merhaba.
Beni vurdu yine ya.
Yürü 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 ya.
Abi ne yapıyorsun?
Can abi çık. Ya Esma çıksana. Allah yine düştüm.
Öldü birisi. Kim öldü?
Ben öldüm.
Esma. Esma yine de öldü. <laughs>
Cihan abi gel kendimizi feda edelim.
Gel de Zeynep, burada ırmağa yardım için atlayalım.
Ya ben geldim.
Neredesiniz ki siz? Ben.
Aa, Jeff de geldi.
Jeff gel buraya gel. Jeffcik gel buraya gel.
Aa öldüm.
Merhaba. Merhaba Can abi.
Lan Jeff mi geldi?
Oha nasıl yukarı geldi?
Cihan abi aşağıda. Cihan abi aşağı. Yukarı çıkma. Yukarı çıkma.
Ya.
Cihan abi.
Bak. Ya anne bu arada bekliyorum beni.
Lan yukarıda yukarıda.
Canım niye gidiyor?
Evet yukarı.
Lan
<laughs>
lan yukarıda lan.
O aşağıda, hayır aşağıya indi.
Aşağıda aşağıda aşağıda. Öldüm öldüm öldüm.
<laughs>
Yine öldüm.
O yukarı çıkarken ben aşağı ineyim en iyisi.
Esma git. Cihan abi. Esma tekrar geldi feda etti. <laughs>
Ama ölmedim.
<laughs>
Ben de kendim gidiyorum.
Aa, ben rahatım burada. Bir daha da çıkmıyorum buradan.
Hele ben de.
Kendi kafanıza göre bekliyorum.
Anam geliyor kafamdan vurdu.
O zaman ben Jessica'yı oraya götüreyim. <laughs> Gel. Gel bili bili bili. Gel bili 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 bili.
Gel billi billi. Gel billi billi.
Oo vurdu vurdu vurdu.
Yok ben ya da gideceğim.
Onu bırak, onu bırak, beni ebele beni.
Cihan abi Jeff Ticker bakta kaldı.
Ebelemece oynayalım mı? Gel.
Cihan abi.
Jeff gel. Ebelemeye oynayalım.
Sus bir.
Beni var ya artık asla yakalayamaz.
Cihan
Neden?
Çünkü çatıda.
bukta kaldı bukta.
Üf ya.
Bakta kaldı.
Aynen bakta kaldı.
Durdu orada.
Gel buraya. Bakta kaldı Cihan abi gel gel.
Nerede?
Gel ya burada gel benim yanıma. Aşağı atla aşağı.
Aşağı atlayalım.
Bakta kaldı manyak.
Hani nerede?
Gel gel.
Bak.
Gel bak üstte üstte.
Bak burada.
Tırmanma yeri var ya üstte.
Aa harbiden orada kalmış.
Abi gitme orada. Abi orada.
Hani?
Hani bak da kalmıştı. Vallahi iki tane burada öldüm.
Ya abi ya bıçağı sadece şey kullanabiliyor.
Bakta kalmamış.
Bak da canım. Burada bir tane.
Aa ben de gördüm poposu orada.
Bak oha geldi geldi geldi.
Ya Tala. Hani bak dedi bu adam.
Ben de öldüm.
Ben ölmedim.
Bakta değil. Ama Celal ben bakta olmadığını Biliyorum oraya pusuyor.
Oraya pusuyor diyor ki gelin lan diyor. Biz de gidiyoruz işte.
Ariyesi ne haber?
Arkadaşlar.
Ariyesi ne haber?
İyiyim, sana ne?
Ben aşağı indim.
Çık. En son baktığımda poposu bize dönüktü.
Aa Cihan abi birisini daha avladığımız Jeff Ticker. Aa bana geliyor.
Ya ya. Yapma.
Bana vurma, bana vurma. Ben şaka yapıyorum ama sana, bana vurma.
Lan! Ya Talha abi niye çağırıyorsun aşkım?
Ay ben gene öldüm.
Ne oldu?
Esma'ya üzüldü.
<laughs> Esma yine öldü.
Aa aşağıda bana vuruyor.
En çok Esma ölüyor bana ya.
Lan yürü git. Ya bak.
Bu arada
Allah bismillah.
Oğlum çok hızlı bu ya. Çok hızlı.
Anlaşabiliriz.
Allah bismillah, Allah bismillah.
Jeff Ticker anlaşabiliriz. Öldüm yine.
Bence <laughs> onunla anlaşılmaz.
Bana Talha abinin yüzünden hep beni yakalıyor.
Kaçıyorum ben ya. Map'in sonuna kadar kaçacağım böyle.
Cihan abi tam önüme atladın.
Kaçıyorum ben.
Neredesin? Ay.
Ya bağırma. Ay.
Kaçın kaçın. Bana doğru kaçın.
Ay bu bana dövüyor.
Neredesin ki? Ben yukarıdayım.
Jeff'teki onu dövme, beni döv.
Ben öldüm ben yine.
Allah Allah bana saldırıyor.
Aa, tam önüne düştüm.
Bana
Esma. <laughs> Aa ben haritadan düştüm. Lan haritanın sonu varmış.
Aa, geliyor. Perçemli güzel.
Abla gördüm.
Ya Talha abi niye beni aşağı atıyorsun?
Lan arkanda bak, arkanda birisi var bak. Git onu kovala ya.
Esma da Cediki'nin peşinden gidiyor.
Cihan abi gel gel, bekliyorum seni.
Jeff the Killer.
Ben de öldüm, merak etme.
Uhu.
Aa bana saldırıyor.
Cihan abi gel.
Lan yürü git. Lan Cihan abi geliyor.
Ya gel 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 Allah aşkına gel.
Lan bana gelme, bana gelme.
Zeynep bağırma.
He ben bu Cin abi yiyeceğim.
Aa Cihan abi beni sevdi bu.
Sevdi mi? Aşık mı oldu?
Bana vurmuyor çok.
Ta öldün öldün, ne babası.
Neredesin?
<laughs>
Ölmüş mü gerçekten?
Evet.
80 kork. Lan geliyor, bana geliyor. Haritadan düşenler var he.
Kalkan aldın mı?
Vallahi ama.
Ben az önce düştüm ya. <laughs>
Ya patlattın.
Ben haritadan düşmek. Aa Jeff Ticker'ı haritadan düşüreceğim.
Aa!
Gel gel gel.
Aa evet, dur ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Gel gel.
Herkes geliyor.
Oha oha, tavaya nasıl koşuyor?
Gel gel. Lan düşmüyor.
Aa o da düştü, o da düştü, o da düştü.
Düştü mü?
O da düştü.
Ay, düştü vallahi.
Oha düştü.
Eşim nerede doğacak? Doğmaz değil mi?
Doğmaz doğmaz düştü.
Doğmuyor.
Aa
Oh.
Doğdu.
doğmuş.
Doğdu.
Nerede lan, nerede?
Kaç kaç.
Doğdu mu?
Lan nerede?
Anne. <laughs> Nerede lan, nerede? Oo! Cihan abiye nasıl koşuyor?
Sana geliyor. Cihan abi geliyor.
Bak bak, Cihan abiye nasıl koşuyor.
Cihan abi düşür.
Ah be, taktik yapmaya çalıştım da o daha akıllıymış. <laughs> Düşünemedim.
O düştü düştü.
Yani onun beyni fıstık kadar değil.
Tam düşüyordu zıpladı. Vurma lan, gel buraya gel.
Dur dur.
Gel buraya.
İçimizi aynı anda onu düşürelim. Gel.
Hadi herkes oraya gelsin, herkes oraya gelsin.
Düşürün düşürün.
Atlattım.
Oo, yine düştü.
Ya düşürüyordum ya.
Düştü zaten.
Düştü zaten.
Düştü düştü.
Oo.
Arkadan doğacak.
Bir daha doğacak tam şurada. Doğdu, gelin. Gel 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 gel.
Geliyor geliyor geliyor.
Yürüyün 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 yürüyün.
Nerede nerede nerede?
Peki bir yere.
Koşuşuna var ya. Aa, yine mi düştü?
Abi öldürsene.
Yok, bir an korktum.
Ali Yasa'ya vurdu beni, bana saldırıyor şimdi de. Gel öleceksin.
Kafam gövdemden koptu.
Ya bu nasıl bir abi ya, çok sert.
Oley be.
Aha düştü bir daha.
Abi.
Ben düşürdüm.
O zaman şu tarafa gidelim, doğduğu yer.
Ama bakın aşağı düşmelisiniz ki aşağı atlasın.
Abi kalkan çok iyi ya.
Aşağı atlamıyor, o salak değil.
Kalkanla koruyor.
Kalkan mı var?
Evet.
İlk doğduğunda verdiği kalkan var ya.
Gel.
Şey birisi gitti ama kim gitti?
Ya ben aşağı atlayacaktım ama peşimden gelecekti, yapamadım.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Gel koş da abi.
Jeff the Killer gel
Gel.
Ben
bana gel.
Yardım edeyim mi?
kalkan aldım.
Yardıma gel.
Aa, düştü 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 düştü.
O zaman hemen doğduğu yere gidiyoruz ve onu yine düşürüyoruz.
Düştü o, düştü abi düştü.
Tamam, yine düşürelim onu.
Uy.
Nerede doğacak?
Ben düşürdüm onu.
Orada.
Geliyor geliyor.
Salak yine düştü.
Düşürdüm, götürdüm kendimle.
Yeah, ben de götürmüştüm. Gene gelecek.
Ben de.
Nerede ya?
Bu sefer ben götüreceğim.
Keşke bunu öldürdüğümüzde o düşseydi.
Oh, Zeynep Esma'nın arkasından geldi.
Koş bakayım.
Ama beni burada öldürdü.
Fıstık beyni düşmedi.
Düştü ya.
Düştü mü?
Hayır düşmedi.
Düştü.
Düştü.
İşte.
Düştü düştü.
Evet, harbiden ben de gördüm.
Aa geldi geldi geldi. La geldi geldi.
Gel. La gel gel la gel
Leon'a saldırıyor.
Ya bu neden çok hızlı dönüyor?
gel. La gel gel.
Çok hızlı koşuyor. Atlasın birisi.
Dönüyor. Ben atlıyorum.
Ya ben
Atla.
Geldi.
atladım da bana söylemiyordu.
Geldi.
Öldü öldü. Öldü öldü.
Evet, öldü öldü.
Öldü.
Öldü. Ama yine doğacak.
Ben öldürteceğim bu sefer de.
E boş ver.
Cihan abi bak, Esma doğdu.
Ne?
Jessica onun arkasından doğdu, Esma öldü. <laughs>
Ya çok şanssız Esma ya.
Yani ikide bir ölüyor.
Harbi.
Abi düşür abi düşür. Düştü.
Düştü.
Oha düşmüyor. Ay düştü tamam.
Oha, düşmüyor, düştü tamam.
Tamam ben onu şimdi avlayacağım. Aa geliyor geliyor.
Avla avla.
Lan benim arkamdaymış.
Patla patla.
Düştü ne olur ki düşsen ya.
Arkadaşlar biz bunu göremiyoruz galiba.
Dur ben onu şimdi düşüreceğim.
Allah ya aşağı düşüremedim.
Abi biri daha gitti.
Düşmüyor. Çok hızlı koşuyor bu ya.
İtin itin onu itin.
Düşüyoruz işte.
İtmeniz lazım.
Esma yine öldü. <laughs>
Aa düştü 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 düştü.
Aa, düştü.
<laughs>
Tekrar doğacak, tekrar doğacak.
Lan benim arkamda duruyor.
Gidip gidip Esmer gidip gidip bir şey yapamadan ölüyor. <laughs>
Lan benim arkamda. Benim arkamda.
Arkadaşlar Esma demin de düştü.
Öldü, tekrar öldü.
Düştü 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 düştü.
Valla mı?
Düşürdüm düşürdüm.
Şurada doğacak, hemen o tarafa gidiyorum.
Ulan ya abi kim akıl etti düşürmeyi?
Ben.
He.
Aa, hatta ilk o düşürdü. Ya çok az kalmıştı.
Abi aksiyonda kılıç var ya.
Aha.
Ya.
Düştü o da.
Ne ya?
O da geldi bize.
Hadi gidiyoruz.
Yaptı.
U mu yaptım?
Yine arkamdan doğdu ya. Aa burada burada burada.
Talha abi kesin yine ölecek.
Abi hareket etmiyor.
<laughs>
O gerçek bir insan mı yoksa şey bilgisayar mı?
Gerçek bir insan değil. Bilgisayar şey işte monitör gibi bir şey. Düştü düştü.
Aa tekrar düştü, tekrar düştü.
Onu bilgisayar yönetiyor.
Düştü düştü. Düştü düştü. Benim sayemde.
Ben senin arkasından gideceğim.
Öleceğim.
Ha, arkamdaymış. Öldü.
Düşürdüm.
Tamam çok iyi düşürdüm.
Arkadaşlar yeni seriler gelecek.
Tamam dursana. Hep ben de buna koşuyorum.
Oo. Oha.
Düşmedi lan.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ben konuşmama ne oldu? Türkçem kayboldu resmen. Neyse bitirişi Zeynep yapsın.
Arkadaşlar yarın yeni seriler gelecek. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aşağıda beğen tuşu var. Bye bye. Sevgiyle kalın.
Görüşürüz.